Evet arkadaşlar, şu anda Bali'nin en kutsal ve ikonik tapınaklarından birine daha geldik. Burası Tanah Lot Tapınağı. Tanah Lot Endonez dilinde deniz üzerindeki kara parçası olarak geçer. Burası da Hint Okyanusu. Hint Okyanusu'nun üzerine kurulmuş güzel bir tapınaktır. 16. yüzyılda önemli dini bir kişi, ismi Ninartha, burada meditasyon yaparken tanrılar tarafından buranın kutsal bir yer olduğunu hissediyor ve burada bir tapınak yapılmasını, inşa edilmesini istiyor kendisi. Daha sonrasında bu tapınağı deniz tanrısı Deva Brutan'a adıyorlar. Burada yılda iki kez önemli dini ayin gerçekleşiyor. Bizim de iki tane önemli bayram var, dini bayram var. Bizimki gibi Ramazan ve Kurban Bayramı gibi düşünebilirsiniz. Bu bayramlarda burada kutsal törenler düzenleniyor, dini ayinler düzenleniyor ve çok büyük şölenler gerçekleştiriliyor. Bu bayramlardan biri Galungan Bayramı, ikincisi Kuningan Bayramı. Bu bayramlar dün bahsettiğim gibi, Ulun Danu Bratan Tapınağı'nda bahsettiğim gibi 210 günde bir gerçekleştiriliyor. Neden 210 günde bir gerçekleştiriliyor? Çünkü Hinduizm'de bir yılda 210 gün vardır. Dini günleri gösteren, önemli günleri gösteren, dün bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Neydi takvimin ismi? Paluvan. Paluvan takvimine göre bir yılda 210 gün vardır. Yani bazı dönemlerde buradaki dini bayramlar bir yıl içerisinde iki kez kutlanabiliyor. Önce Galungan Bayramı kutlanıyor. 10 gün sonrasında Kuningan Bayramı kutlanıyor. İnşallah bir gün denk geliriz. Güzel olduğu söyleniyor. Ben hiç denk gelmedim. Bu bayramlardaki dini inanışlara göre kutlama nasıl yapılıyor, meditasyonlar? Om Shanti, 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 Om. Meditasyonda sadece bu söyleniyor. Hinduizm'de ve Budizm'de kullanılıyor. Om'un anlamı aslında şuna geliyor. Evren bilincine göre, evren inanışına göre Om çok önemli bir sestir. Ruhu uyandıran bir ses olarak görürler. Shanti barış demek. Neden üç kez Shanti diyorlar? Çünkü barışı üç şekilde çağırıyorlar. Birincisi doğa olayları, ikincisi çevresel faktörler ve diğer kişiler. Üçüncüsü de korkularımız, acılarımız ve stres, strese giriyoruz ya, onlarla alakalı barış. Çünkü Hinduizme göre insanın içindeki tüm korkulardan ve acılardan arınması yine kendi bedenine bağlıdır, bedeniyle barışmasına bağlıdır. Şimdi burada serbest zaman verelim. İleride bir tapınak daha var. Gördünüz mü gelirken onu? Hemen sağ taraftaydı. Delikli bir taş vardı. Batu Bolong Tapınağı. Batu Bolong da zaten yine Endonezya'da delikli taş anlamına geliyor. Yılanı söyleyeyim arkadaşlar. Tapınağın girişine bir mağara var. Bu mağaranın içerisinde de kutsal sayılan siyah ve beyaz benekli, yuvarlak yılanlar bulunmakta. Gerçekten yılan var içerisinde ve o yılanların tapınağı koruduğuna inanılıyor.